Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu anda iki çocuk. <laughs> Bugün günlerden pazartesi günü. Ve bu akşam misafirlerim gelecek. Kim gelecek? Büşra ve Ümral çifti gelecek. Ablam olacak. Rıdvan abi Ramazanları iftarı fırında yaptığı için o olmayacak. Özge ve Murat çifti olacak. Hemen şöyle bir kısaca göstereyim aklımdakileri.
Anne bir de olacak mısınız?
Tabii ki siz de olacaksınız. İçli köftelerimden çıkarttım. Böyle biliyorsunuz misafirlerim için yapmıştım ve her misafir geldiğinde çıkartıyorum.
Anne açamıyorum.
Sonrasında şöyle bir kıyma çıkarttım.
Sen açabiliyor musun?
Sonrasında şöyle kabak, havuç, tarator için kavrulmuş kabak ve havuç çıkarttım.
Ben seninkini açardım.
Bu yoğurtlanacak. Malzeme siparişi verdim. Paçanga böreği yapacağım. Aslında buzlukta böreklerim var ama Bahadır paçanga böreği istedi. Biliyorsunuz bizim evde hamile olan ve aşeren kişi Bahadır'dır. <laughs> Fırından yeni çıktı. Taze taze. Fırın sütlaç yaptım. Mercimek çorbası yapacağım. Dünden mercimeklerimi haşlayıp dolaba koymuştum. Bugün onu çorba haline getireceğim. Yani menümüz mercimek çorbası, pilav, patatesli, köfteli bir yemek yapmayı planlıyorum. Menümüz böyle arkadaşlar. Kısacası yaptıkça yaptıkça sizlere göstereceğim. Şimdi o zaman hazırlıklarımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöylece bir oturdum masaya. Özge geldi. Çocukları aldı. Bugün çalışmıyormuş. Ve şeye gitti. Parka indirdi. Ablam da inecek. İkisi birlikte çocuklara bakarlar artık. Şöyle <clears throat> domates ve biberlerim burada. Kaşar peynirim burada ve pastırmam burada. Paçanga yapımına başlıyorum arkadaşlar. Ve bunları doğrarken de birazcık sizinle muhabbet, sohbet edelim istedim. 21. haftayı bitirmek üzereyiz. Hatta 22. haftaya bile geçmiş olabilirim. Emin değilim şu anda. Ve cumartesi günü detaylı ultrasona girdim arkadaşlar. Detaylı ultrason beni hep çok heyecanlandıran bir durum. Nefesin detaylı ultrasonunda da çok heyecanlanmıştım. Yine aynı şekilde bu da, yani bunda da çok <laughs> heyecanlandım. Çünkü detaylı ultrasonda yani çocuğun her şeyine dair bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Bir sıkıntı varsa orada gözükme ihtimali çok yüksek oluyor. Ya da işte yüzünün tam olarak net resmini detaylı ultrasonda artık görebiliyorsunuz. Tabii ki çocuk gösterirse, yani kimi çocuklar göstermiyor çünkü yüzünü. Cumartesi günü doktor randevum vardı ve doktorum dedi ki eğer şu anda müsaitsen in ve hemen radyolojiden muayene için, detaylı için şey yapmana gerek yok. Randevu almana gerek yok. İn ve hemen sıraya gir ve radyoloji doktoru seni işte şey yapsın dedi. Detaylıya soksun dedi. Ve biz de hemen indik. Önümüzde 6 kişi vardı ama bekleyelim dedik.
Ve bekledik. Sıra bize geldi. Girdim. Ben şimdi bu sefer doğumumu farklı bir hastanede yapacağım. Ben bu sefer bu kadar uzak bir hastaneye gitmek istemedim. Çünkü gerçekten ilk doğumumu yani neredeyse evde yapacakmışım. Anlatmıştım detayları ama hastaneye gittim. Zaten hemen beni direkt doğumhaneye aldılar. Yolumuz da o kadar uzundu. Hep aklımda şu şüphe kalıyor. Ya yetişemeseydim. Çünkü ben doğum başladığını anlamadım. O yüzden o gün de dedim ki bundan sonra doğum yaparsam evime çok yakın bir hastane olacak. Ve şu anda o yüzden evime daha yakın olan farklı bir özel hastaneye gidiyorum. Karşımda bir ekran vardı ve doktorun baktığı ekrana ben de görebiliyordum karşımdaki televizyondan. Fakat burada öyle olmadı. Bu da beni biraz şey yaptı, böyle üzdü, detaylıya girdim işte dün, cumartesi günü. Bir baktım ekran yok. Tabii ki doktora bir şey söylemedim ama ne diyeceğim yani, karşıma ekran mı koyun diyeceğim. Yoksa yoktur, bu kadar basit. Ama böyle bir içim kırıldı yani ya. Keşke olsaydı, ben izleseydim. Ama doktorum o kadar iyiydi ki arkadaşlar. Yüzünü yakaladığı her dakika ekranı bana döndürüp gösterdi. O yüzden hiç içimde ukde kalmadı. Çok iyi bir radyoloji doktoruydu bu arada. Gerçekten çok memnun kaldım. Bu arada paçanganın şeylerini yapıyorum ben. Malzemelerini hazırlıyorum. Domatesimin kabuğu çok ince. O yüzden doğramadım. Soymadım kabuklarını. Biberlerimi doğradım. Böyle sizinle konuşurken de domateslerimi doğruyorum arkadaşlar. Şöyle iç harcımı göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domates, biber, pastırma ve kaşardan oluşuyor. Burada da yufkalarımın arasına süreceğim soda, süt ve sıvı yağdan oluşan bir karışım yaptım. Bu arada ben paçanga yaptığım zaman kızartıyorum ama bu sefer fırına atacağım. Böyle bir tarif gördüm. Galeta ununa bulayıp fırına atıyor. Hem daha hafif olsun çünkü içli köfte falan da kızaracak ya. O yüzden her şeyde böyle kızartma kızartma olmasın istediğim için bunu fırına atıp yapacağım. Şimdi yufkalarımı açacağım. Bir yufkayı dörde böleceğim. İçine bunu koyup arasına da bunu sürüp saracağım arkadaşlar. Normal kalem şeklinde, yani normal börek şeklinde. Ve böylece paçangalarımız hazır olacak. Akşama da pişiririm. Arkadaşlar işlerimi kolayladım. Sizlere göstereceğim. Böreğimi sardım. Patatesleri doğrayıp suya koydum. Köftemi yoğurdum. Şimdi gidiyoruz. Şöyle bir elbise aldım kendime. Tamam mı? Bu büyük aldım tabii. XX'ler çaldım. Kısa kollu bir elbise. Üzerine de böyle gömlek giydim. Aşırı hoşuma gitti. <laughs> Tam bir hamileler için kurtarıcı bir şey yani. Çok rahat. Renklerini de almayı düşünüyorum şu anda. Fiyatı da 399 yani. Fiyatı da benim için okey. Şimdi gidiyorum. Kap ve su istediler. Tuvalet götürüyorum çocuklara. Poşet falan. Böyle eksikleri götürüyorum.
Ertesi günden selam arkadaşlar. Hatta ertesi gün değil, iki ertesi gün. Nefes çok hastalandı o gece. Biz de ertesi gün doktora götürdük Nefes'i. Gel. Nefes'i doktora götürdük. Doktor antibiyotik başlatmayı uygun gördü. Çünkü ciğerlerine inmiş birazcık. Ve çok ateşli. Hele dün gece sabaha kadar ateşliydi. İnanır mısınız? Sürekli böyle dönüştürme şeklinde ateş düşürücüler verdim. Şimdi gündüz iyiydi ama biliyorsunuz çocuklar ateşi akşamları daha çok çıkar. Şimdi hafif yine ateşlenmeye başladı. Huysuzluklar, işte uyku saati gelmesi falan filan hepsi birleşince böyle bir ağlak moddayız. Böyle güzel bir elbise giydi Nefesim. Saçlarını da son bir haftadır iki kulak istiyor hep. Yine böyle iki kulak yaptım ama bu sefer böyle yaptım. Çünkü direkt salık bıraktığım zaman artık çok uzadı saçları ve yemek yerken falan yemeğin içine giriyor. Böyle topuz şeklinde çok tatlı oluyor. Tamam. Tamam anneciğim. Şimdi nereye gidiyoruz? Bir mekana gideceğiz iftara. Dur anneciğim. Sakin ol bir tane. Ama farklı bir mekan. O yüzden bir video başlatmak istedim. Yani böyle tabak falan yokmuş bildiğim kadarıyla. <laughs> Tabak falan Nefes, gideceğimiz yerde tabak yokmuş biliyor musun? Yemekleri masanın üstüne koyacaklarmış. Değişik bir yer. Nasıl yiyeceğiz ki tabak olmadan? Komik olur değil mi? Ha? Nasıl yiyeceğiz sence, bir fikrin var mı?
Tabak. Tabak alacağız.
<laughs> Tabak almayacağız. Tabak yokmuş işte. Neyse. Bu arada o gün Büşralar geldiği gün her şey çok güzeldi ama çok fazla çekim yapamadım arkadaşlar.
Buradan alacağım.
O yüzden böyle videonu da devam ettireyim dedim. Ama ikramlıklar, her şey çok güzel olmuştu gerçekten.
Sonrasında da zaten işte ertesi günde devam ettiremememin amacı ertesi günümüz biraz hastalıklarla geçti. Bugünümüzde çok şükür böyle hamdolsun halimize. Rabbim dermansız dert vermesin. Bu hastalıklar hani hep oluyor yani çocuklarda. Bu sefer ciğerlerindeymiş nefesi. Şimdi ilaçlarını çok güzel bir şekilde kullanıyor benim kızım. Düzelecek inşallah. Hoş bulduk. Ne yapıyor abi Nefes?
Yağmur yağdıralım mı? Bak şimdi yağmur yağacak.
Teşekkür ederiz. Ne yaptı?
Ne yaptı abi? Yok yok.
Ben demedim.
Domates.
<laughs> Ben domates. Çorba geldi. Çorbalar tabii ki tabakta. Nefesinkini önden söyledik. İftara da 5 dakika falan kaldı.
Süt mü istiyorsun?
Bizimkiler de gelecek birazdan.
Nefes sen böyle yapmayı biliyor musun? Nane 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 nane.
Ne okudun mu?
Evet.
Hayır. Altındaki.
Bak, ceviz tatlısıymış Nefes.
Anne. Ne
Ceviz tatlısı. Nefes diyor ki bence küçük olanı ye. Yaş ceviz tatlısıymış. <laughs> Değişik. Pek benim damak tadıma uymuyor. Yer misin? Hı?
Nerede burada?